Arkadaşlar, mesaj bölümüne giriyoruz. Mesaj bölümüne geldiğimiz zaman altta görmüş olduğunuz gibi sohbet başlat sekmesine geliyoruz. Buraya kime mesaj atmak istiyorsak ya da bir gün önce, bir hafta sonra, herhangi falan bir tarihte, yani bu illaki yarın veya 2 gün öncesinde değil, bunu bir hafta sonrasına da engelleyebilirsiniz, bir hafta sonrasına da erteleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada sevgili dostlar, şöyle araç malzeme şoförü yazıyorum. Burayı açıyorum arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşa ayın 17'sine bu mesajın gitmesini istiyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen solda artı işareti görüyorsunuz yuvarlak içine. Basıyorum bir kere. Hemen altta göndermeyi planla diyor arkadaşlar. Bastım bir kere. Yarın, yarın, yarın ve saatler burada belli arkadaşlar. Ben yarın istemiyorum. Bugün ayın 15'i, ben ayın 17'sinde bu mesajın o kişiye iletilmesini istiyorum. Hemen altta tarih ve saati seç sekmesi var arkadaşlar. Bastım. Ayın 17'sini seçtim arkadaşlar. İleri dedim. Burada istediğim saati seçiyorum. Yani ayın 17'sinde hangi saatte bu mesajın o kişiye iletilmesini istiyorsa. 11'i seçtim. İlerle diyorum arkadaşlar. Kaydet dedim. Ve burada sevgili dostlar mesajımı yazdım. Gönder diyorum. Ayın 17'sinde saat 11'de bu mesajım arkadaşlar.